Ertuğrul Özkök, Hürriyet Gazetesi. Keşke sıra gecesi yapsaydınız. Ahmet Hakan, Cihangir'de doğum günü eğlencesi yapanlara fena içerlemiş. Dağda çocuk ölürken siz burada eğleniyorsunuz diye saydırıyor Sırrı Süreyya'ya, ona buna. Haklı, yanlış yapmışsın. Mesela aranıza hiç kadın almayıp tam teşekküllü bir bıyıklı cemaati yan yana dizilip uzun havalar söyleseydiniz, yani harbiden bir sıra gecesi yapsaydınız, kimse gıkını çıkarmazdı. Cihangir eğlencesi değil, temiz Güneydoğu folkloru olurdu. Aranıza birkaç kadın alıp önünüze bir fasıl koysaydınız kimse bir şey demezdi. Cihangir yozluğu olmazdı, edebince eğlenenler gecesi olurdu. Eline içki bardağı almayıp önüne bir nargile koysaydın, salsaydın ortaya gümbür gümbür bir Neşet Ertaş, kimse çıkıp sana kardeşim orada hendek kazılıyor, çoluk çocuk ölüyor, sen burada göbek atıyorsun demezdi. Alkışlarlardı bile. Göbek atanı Cihangir'de değil de milyonlarca vatandaşla birlikte Düğün Dernek ikide seyretseydin, Cihangir azınlığı değil millet çoğunluğu sayılırdın. Cihangirli kardeşim, yanlış yaptın. Milli hasletlerimiz var. Bitmeyen ebedi bir yasımız var. Eğlence muhafızlarımız var. Neyin eğlence, neyin yamuk olduğuna karar veren anneanne zaptiyelerimiz var. Olmuyor bu böyle. Cihangir'de göbek attırmak, Nişantaşı'nda yılbaşı ışıklarıyla donatılmış house kafelerde endam göstermek olmuyor. Çok fena oluyor. Önemli not. Hey Cihangir'den iki adım ötede eğlenen kırk kadın gazeteci. Sırrı'ya söylüyorum, sen anla. Doğruymuş. Türkiye girerse bütün Araplar birleşirmiş. Yaşadığım hayat, okullarda öğretilen tarih, tanığı olduğum Orta Doğu bana hep şunu söyledi. Bu bölgenin en birleştirici duygusu hala Türk karşıtlığıdır. Hep şu geldi gözümün önüne. Araplar birbirine bile girse, birbirinin boğazına bile sarılsa, onları ayırmak için bile oraya üç Türk askeri göndersen, hepsi birleşir, silahını sana doğrultur. Çok sık sordum kendi kendime, acaba abartıyor muyum diye düşündüm. Önceki gün Arap Birliği'nin aldığı kararı görünce kendi kendime dedim ki, hayır yanılmıyorsun. Cumhuriyet sana tarih bilgisini doğru öğretmiş. Ne diyor Kahire'de toplanan Arap Birliği Türkiye'ye? Askerini Irak'tan en hızlı şekilde çek. Büyük adam, dinle bak o fotoğraf Pulitzer yolcusu. Sen büyük adam, Orta Doğu'nun anlı şanlı liderleri, kralları, yaşını başına almış siyasetçisi, iş insanı, din insanı, gazetecisi. Orta Doğu'nun şu trajedisine çare bulamayan, yangınına benzinle koşan bütün büyükler, ben, biz, hepimiz, çaresiz ev erkekleri.
Bir gazetecinin, hem de bir kadın gazetecinin çektiği kare bu yıl dünyanın en etkili on fotoğrafı arasına girdi. Listeyi yapan Time dergisinin fotoğraf editörü Kira Pollack diyor ki, bu küçücük bedeni gösteren fotoğraf hepimizin yüreğini parçaladı. Evet, küçücük bir kız çocuğu, Aylan Kurdi. O fotoğrafı çeken Doğan Haber Ajansı'nın muhabiri Nilüfer Demir. Biri daha üç yaşındayken hayatını kaybetmiş bir kız çocuğu, öteki daha iki ay önce açık kalp ameliyatı geçirdiği halde o sahilde bu insanlık trajedisini bütün dünyanın gözüne sokan kadın gazeteci ve bunu dünyaya duyuran Doğan Haber Ajansı. Bu fotoğraf şimdi dünyanın en ünlü gazetecilik ödülü olan Pulitzer'e aday. Alır mı? Hiç önemli değil. Suriye dramının bahtını değiştiren fotoğraftır o. İnsanoğlu yarın bu trajediye bir çare bulacaksa eğer, bu kız çocuğu ve bu kadın gazeteciyi asla unutmayacak. İşte bu Pulitzer'den bile değerli bir şeydir. Ben bu DAEŞ'i hiç anlamadım. Türkiye Büyük Millet Meclisi Savunma Komisyonu'nda C H P'li milletvekili Hüsnü Bozkurt, Cumhurbaşkanı ve Başbakan'ın niye IŞİD değil de DAEŞ dediğini sormuş. AK Parti Milletvekili Hüseyin Kocabıyık da dünyada İslamofobi var, o nedenle içinde İslam kelimesi geçen IŞİD kullanılmıyor demiş. DAEŞ adını Araplar kullanıyor, gidip Arapçasına baktım. Ad-Davlah al-İslamiyah fil Arak ve as-Saham yazıyor. Yani Irak Şam İslam Devleti demek. E orada da İslam kelimesi geçiyor. Acaba böyle diyerek sadece kendimizi mi aldatıyoruz?